Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Paragrafta anlam soru çözüm derslerine devam ediyoruz. Bugün çözeceğimiz sorular paragrafta yardımcı düşünce ile ilgili olacak. Arkadaşlar soruları sizler için paragraf yayınlarından seçtim. Soruları çözerken soru tipleriyle ilgili, soru tarzları ile ilgili bazı önerilerde bulunacağım. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden soru çözümüne başlayalım. Bu parçada sözü edilen kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar bu tarz sorularda yapmanız gereken, benim size önereceğim yol şudur. Paragrafı seri bir şekilde hızlıca dikkatimizi yoğunlaştırarak okumak, önemli olduğunu düşündüğümüz yerleri işaretlemek ve arada herhangi bir şey yapmadan hemen seçeneklere yönelerek paragrafı hiç hatırlatmayan, paragrafla ilgili hiçbir şey uyandırmayan seçeneği işaretlemek. Bu en sağlıklı yollardan biri. Bunun dışında ulaşılamaz, çıkarılamaz gibi soru tiplerinde önce seçenekleri ardından da paragrafı okuyabilirsiniz. Fakat bu durumda da genelde bir veya iki seçeneğe yoğunlaşılıyor. Paragraf sadece bu seçenekler üzerinden okunuyor. Ardından her seçenekle ilgili tekrar paragrafa bakılmak zorunda kalındığı için benim size tavsiyem paragrafı doğru, hızlı bir şekilde okumak, önemli noktaları işaretlemek ve zaman kaybetmeden seçeneklere yönelerek paragrafla ilgili herhangi bir şeyi hatırlatmayan seçeneği işaretlemektir. Şimdi birlikte sorumuzu çözelim. Bu parçada söz edilen kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yazar her zaman tanıdık tanımadık herkeste bir yakın arkadaş, hatta anne duygusu uyandırmıştır. Öyküleri ardındaki duyguyu, insana dair duyarlılıkları, incelikleri okuruna anlatmadan sezdirir. Öykülerindeki ayrıntılar ve dilin kullanımındaki çok seslilik kusursuzdur. Fazlalıklara yer yoktur. Metindeki duygu ve ahenk aktarımı vurgular ve noktalama işaretleriyle sağlanmıştır. Hatta vermek istediği duyguyu bir tek sözcüğün özüne kadar indirgemiştir. Bütün bunları Türkçenin bütün olanaklarından yararlanarak ve diğer sanat dallarına olan yakınlığıyla başarmıştır. A seçeneği, insanlarla iletişim kurmakta güçlük çekmediğine, evet, ilk cümlede bunu veriyor arkadaşlar. Herkeste bir yakın arkadaş hissi uyandırıyor çünkü. Farklı sanat dallarıyla da ilgilendiğine, bakın son cümlede diğer sanat dallarına yakınlığından bahsetti. B seçeneğine de ulaşabiliriz. Dil konusunda yetkin biri olduğuna, arkadaşlar dilin kullanımında kusursuzluk var. Türkçenin bütün olanaklarından yararlanabiliyor. Dolayısıyla C seçeneğine de ulaşabiliriz. Okuru kimi yönlerden uyarmaya çalıştığına, bakın paragrafta uyarmakla ilgili herhangi bir öge yok. Dolayısıyla D seçeneği beklesin.
Yazdıklarında ses uyumuna önem verdiğini, arkadaşlar eserlerinde çok sesli kusursuzdur denildiğine göre uyum da söz konusu. Cevabımız bu durumda D seçeneği oldu. Çünkü paragrafta uyarmakla ilgili herhangi bir şeyi anımsayamıyoruz. Cevabımız bu yüzden D olacak. Sizler de paragrafı hızlı, seri bir şekilde okuyorsunuz. Bütün dikkatinizi paragrafa veriyorsunuz. Önemli olduğunu düşündüğünüz noktaları çiziyorsunuz. Ardından hemen seçeneklere yönelerek paragrafla ilgili herhangi bir şeyi hatırlatmayan seçeneği işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra şimdi bizim yaptığımız gibi elediğiniz seçeneklerle ilgili sağlama yoluna da gidebilirsiniz. Şimdi bir başka soruya bakalım. Bu parçada Kemal Tahir ve Devlet Ana ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Devlet Ana bir bakıma büyük anlatıların ve dilin içinden geçerek binlerce bilgiyi, belgeyi kullanan modern bir destandır. Kemal Tahir'i Yaşar Kemal'den ayrıcalıklı kılan şey en çok bu eserde belirir. Eski Anadolu Türkçesinin temel kaynaklarını kullanan, o dilin mantığını doğru kullanan bir anlatıdır bu eser. Kemal Tahir, bize belletilen tezlerin tümünü köktenci biçimde reddeder ve tarihsel gerçeği bu yapıtında yeniden aramaya koyulur. A seçeneği, Devlet Ana'da çeşitli kaynaklardan yararlandığına, evet çıkarılabilir. Bakın ne diyecek arkadaşlar? Binlerce bilgi ve belgeyi barındırıyor roman. Dolayısıyla kaynaklardan yararlanılmıştır. Benimsenmiş yargıların kabuğunu kırmaya çalıştığına, arkadaşlar bakın, bize belletilen tezlerin tümünü köktenci biçimde reddeder. Dolayısıyla bu kabuğu kırmaya çalışır. Türkçenin önceki dönemlerdeki anlatı özelliklerini kullandığına, arkadaşlar eserde eski Anadolu Türkçesinin temel kavramları kullanılıyor. Dolayısıyla C seçeneğine de ulaşılabilir. Tarihsel gerçeği net bir biçimde ortaya koyduğuna, bu dursun. Yapıtının bir arayışın ürünü olduğuna, bakın arkadaşlar bu yapıtında yeniden aramaya koyulur. Yani arayışın ürünü olduğu söylenebilir. Şimdi D seçeneğine yönelelim. Tarihsel gerçeği net bir biçimde ortaya koyduğuna, tarihsel gerçek söz öbeği parçada geçiyor ama burada bir arayışın olduğu söyleniyor. Yani gerçek net bir biçimde ortaya konmuş değil. Bu küçük noktalara da dikkat etmek lazım. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar size yakın olan seçeneği işaretledikten sonra hızlıca paragrafı da bir kere okumuş olduğunuz için diğer seçenekleri paragrafla eşleştirerek sağlama yoluna gidebilirsiniz. Diğer sorumuza bakalım. Ekranı ayarlayayım. Evet. Düşüncelerini bu şekilde dile getiren birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Arkadaşlar bu tarz sorularda ise yani yukarıdaki düşünceleri dile getiren birinin, yukarıdaki düşüncelere sahip olan birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez ya da beklenebilir gibi sorularda paragrafın ana düşüncesini, varmak istediği sonucu belirlemelisiniz ve seçenekleri de buna göre bakmalısınız. Şimdi birlikte bunu yapalım.
Anne babamızdan öğrendiklerimiz, yetiştirilme tarzımız kendi ihtiyaçlarımızdan çok başkaları tarafından sevilmek ve önemsenmek ihtiyacı ile onları memnun etmeye yönelik davranmamıza sebep olmuştur. Çevremizde ilişkide olduğumuz kişilerle çatışırsak bizden uzaklaşacaklarına inanırız ki bu durum bazen gerçekleşir. Ancak kendimizi, insanları devamlı memnun etmeye çalışan, davranışlarıyla onları sürekli onaylayan konumda bulduğumuzda da taşıdığımız yüklerden şikayet etmeye başlarız. Bir süre sonra kendimiz için talepte bulunmamak, değersiz olduğumuzu hissetmemize veya haklarımızı, düşüncelerimizi savunamaz hale gelmemize yol açar. Arkadaşlar paragrafın ana düşüncesi özellikle ilk ve son bölüme yayılmış durumda. Paragrafın bize söylemek istediği şey nedir? Eğer kişi sürekli çevresinin beklentilerine, beğenilerine, onayına göre hareket ederse bir süre sonra kendisi için talepte bulunamayacak ve bu yüzden de değersiz olduğunu hissedecek ve düşüncelerini savunamayacak. Şimdi bu açıklamalar üzerine seçeneklere bakalım. Ana düşünceyi belirledik, seçeneklere yöneliyoruz. Hayat herkesi memnun etmeye çalışacak kadar, memnun etmeye yetecek kadar uzun değildir. Evet, parçanın söylemek istediği de bu. Çünkü herkesi memnun etmeye çalışmak bizi mutsuz edecek. Bazen mutluluğumuz başkalarına hayır demeyi gerektirir. Ana düşünceye göre evet, bunu söyleyen biri, yani paragrafı bu şekilde oluşturan biri bu cümleyi de söyleyebilir. Taleplerimizin tepkiyle karşılanmasından çekinerek kendimizi kısıtlamamalıyız. Evet. Başkalarının mutluluğu için olmayacak isteklere cevap vermek kişiyi ruhsal anlamda sarsabilir. Evet. Seçimlerimiz ve haklarımız konusunda çevreyle uyum içinde olmak en doğru yoldur. Hayır, tam tersine arkadaşlar. Paragrafta eleştirilen tutum da tam olarak bu. Yani kişi çevrenin isteklerine göre değil, kendi arzu ve isteklerine göre hareket etmeli. Parçanın ana düşüncesi bu olduğu için cevabımız Edirne olacak. Devam edelim. Bu parçadan edebiyatla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Az önce belirttiğim yolla sorumuzu çözelim. Her sanat dalı gibi edebiyat da bireyin kendisini ifade etmesinin bir yoludur. Edebiyatın insanları hangi ölçüde harekete geçirdiğini, edebiyat akımlarının ne ölçüde toplumsal hareketlilik yarattığını anlamak için edebiyatı basılı metinlerin toplamı olarak görmemek gerek. Okuduklarımız bizde nasıl bir etki yaratır, bizi nerelere yönlendirir? Çağımızda bir şeyleri okumaya, sindirmeye ve okuduklarımızın üzerimizde yarattığı etki hakkında konuşmaya ya da bu etkiyi ölçmeye vaktimiz olmuyor. Bunlar karmaşık süreçler. Ancak edebiyatın bize direnişimiz sırasında güç verdiğini söylemek yanlış olmaz. Sadece yazılı metinlerden ibaret olmadığına çıkarılabilir. Bakın arkadaşlar, Edebiyatı basılı metinlerin toplamı olarak görmemek gerek. Yani fazlası var. A'ya ulaşabiliriz. Günlük hayatı biçimlendirme gereksiniminden doğduğuna, edebiyatın nasıl doğduğuyla ilgili hiçbir şey yok. İnsan üzerindeki etkisini anlamanın güç olduğuna, bakın şurada ne demişti? Karmaşık süreçler demişti bu anlamak, anlam vermek açısından. Dolayısıyla C seçeneğine ulaşılabilir. Kişiye kendisini ifade etme olanağı sunduğuna, evet ilk cümlemiz bunu söylüyor. İnsanın mücadele gücünü olumlu yönde etkilediğine, son cümlemizde arkadaşlar evet, edebiyatın bize direnişimiz sırasında güç verdiğini söylemek yanlış olmaz. E seçeneğini doğru çıkarıyor. Yalnız arkadaşlar parçada edebiyatın ortaya nasıl çıktığı, edebiyatın nasıl doğduğu, hangi ihtiyaçlardan doğduğuyla ilgili hiçbir şey yok. Bu cümle bizi paragrafa hiç götürmediği için cevabımız Bursa. Bu parçada kitaplarla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiştir? Birlikte bakalım. Okur olarak kitaplarla kurduğumuz ilişki bir süre sonra bambaşka bir boyut kazanıyor. Kitap evlerinde saatlerce vakit geçirmeler, okunup sevilen kitabın ilk baskısını aramalar, başucu kitabımız yayın evini değiştirdiğinde kitaplarının yeni kapak tasarımlarını dört gözle beklemeler, bunlar kitaplarla okurlar arasında kurulmaya başlanan bu başka boyutun gözle görülen delilleridir bir bakıma. Okurun merakını kamçılayan bir yönü olduğunu, evet çünkü okur yeni kapak tasarımını merakla bekliyor. Cümlenin orta bölümünde, paragrafın orta bölümünde bu söylendi. İlk baskılarına yönelik bir arayışın bulunduğundan, evet bakın ilk baskısını aramalar. Okurun beklentilerini bütünüyle karşıladığından, bununla ilgili hiçbir şey yok. Yayın evi değişince kapak tasarımlarının da değiştiğinden, evet ki okur da bu durumda bu yeni kapak tasarımını merakla bekliyordu. Okurla olan ilişkisinin zamanla yeni bir boyut kazandığından son bölümde de arkadaşlar bu söylendi. Yalnız paragrafta okurun beklentilerini bütünüyle karşıladığından hiç bahsedilmemiş. Yani bu cümle bizi paragrafa hiç götürmüyor. Cevabımız C. Bir başka soruya bakalım. Bu parçadan Turgut Uyar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Birlikte bakalım. Çağdaş Türk şiiri garip ve ikinci yeni adı verilen akımlarla bambaşka bir hava yakalamıştır. İkinci yeni şairi Turgut Uyar, Garip'in büyük ismi Orhan Veli için şiire kasket giydirdi, portakal yemeyi öğretti ve şiiri insana taşıdı der. Ancak çağdaş Türk şiiri Turgut Uyar'ın şiiridir. O, Büyük Saat adlı şiir kitabında Orhan Veli'nin günlük konuşma dilini çok değişik söz dünyasıyla ters yüz ederek yeni bir dile ulaşmıştır. Orhan Veli'nin şiirindeki o yalnız ağaç büyük saatle birlikte yerini bir ormana bırakır. Türk şiiri artık net bir biçimde yeni bir dilin içinde yaşayacaktır. Türk şiirinde Orhan Veli'yi yenilikçi bir şair olarak gördüğü, evet bakın burada aktardığı cümleyle arkadaşlar tam olarak bunu söylüyor.
Çağdaş Türk şiirini yeni bir boyuta taşıdığı. Evet arkadaşlar, çünkü Çağdaş Türk şiiri Büyük Saat adlı şiirle yeni bir dile ulaşmıştır. Çıkarılabilir. Orhan Veli'den farklı bir üslup anlayışına sahip olduğu. Evet. Arkadaşlar Çağdaş Türk şiiri Turgut Uyar'ın şiiridir. O Büyük Saat adlı şiir kitabında Orhan Veli'nin günlük konuşma dilini çok değişik söz dünyasıyla ters yüz ederek, yani Orhan Veli'den farklılaşarak, C seçeneği de çıkarılabilir. Kapalı şiire yönelerek önceki şiir anlayışlarını reddettiği, bu reddetmekle ilgili hiçbir şey yok. Türk şiir geleneğinde önemli bir çığır açtı. Evet arkadaşlar, özellikle son bölümde bu anlaşılmakta. Cevabımız Denizli oldu. Bakın yine ne yaptık? Tekrar ediyorum. Parçayı hızlıca seri bir şekilde okuduk. Herhangi bir noktayı atlamadan, bütün dikkatimizi vererek okurken önemli olacağını düşündüğümüz yerleri işaretledik. Hemen seçeneklere yöneldik. Bizi paragrafa götüren seçenekleri eledik. Yalnız paragrafla ilgili herhangi bir şey hatırlatmayan seçeneği işaretledik. Ve ardından dilersek arkadaşlar paragrafı da bir kere okuduğumuz için elediğimiz seçeneklerin sağlamasını da, yani paragrafla eşleştirmesini de rahatça yapabiliriz. Bu şekilde yaparsanız her seçenekte paragrafı tekrar tekrar okumanıza gerek kalmaz. Şimdi bir diğer soruyla devam edelim. Görüşlerini bu şekilde dile getiren birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Arkadaşlar yazarın hangisini söylemesi beklenemez şeklinde soru tiplerinde ne yapıyorduk? Önce paragrafın ne demek istediğini, yani ana düşüncesini belirliyorduk ve seçenekleri de ona göre okuyorduk. Şimdi birlikte bunu yapalım. Bir dili hayatta tutmak için o dili hayata yeniden sokmak gerek. O dilin kullanılmasını, yeniden üretilmesini sağlayacak bir iletişim ortamı oluşturarak dilin özelliklerini hayata geçirmek gerek. Bu uzmanların yapabileceği bir iş değil. Bu ancak dili etkin halde konuşanların yapabilecekleri bir şeydir. Onlar yetiştirecekleri çocuklarla konuşacaklar bu dili. Bu nedenle de öncelikle o insanların konuştukları dilin değerini bilmeleri gerekir. Şimdi bir dili yaşatmak, hayatta tutabilmek uzmanların yapabileceği bir iş değil, o dili konuşanların yapabileceği bir iş. Paragrafın söylemek istediği bu. Dili kullanan insanların aktarımları dilin doğal gelişiminde önemli bir etkendir. Evet, bunu söyleyebilir yazar. Dilin kullanım alanının genişletilmesi gerekir. Evet, hayatın her alanında kullanılabilmesi gerekir. Zaten tam olarak da bu söyleniyor. Uzmanların dille ilgili çabaları dilin gelişiminde belirleyicidir. Bu beklesin arkadaşlar. Dilin varlığı onu günlük hayatın bir parçası yapmakla mümkündür. Evet, dikkat ederseniz A, B, D seçeneği aynı şeyi söylüyor.
Dil etkin bir iletişim ortamında beslenir. Yine E seçeneği de diğer seçeneklerle aynı şeyi söyledi. Buna da ulaşabiliriz. Yalnız şimdi C seçeneğine bir bakalım arkadaşlar. Uzmanların dille ilgili çabaları dilin gelişiminde belirleyicidir. Halbuki parçada ne demişti? Yani dilin kullanımının artması, dilin yaşayabilmesi uzmanların yapabileceği bir iş değil denmişti. Yani C seçeneğinin tam karşıtı bir ifade var burada. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar bu şekilde ulaşılamaz, çıkarılamaz, varılamaz gibi soru tarzlarında benim size tavsiyem paragrafı seri bir şekilde okumak, önemli gördüğünüz yerleri işaretlemek, bütün paragrafın altını çizmek değil, ardından vakit kaybetmeden seçeneklere yönelmek ve paragrafla ilgili size hiçbir şey hatırlatmayan seçeneği işaretlemektir. Bu işaretlemeyi yaptıktan sonra elediğiniz diğer seçeneklerle ilgili sağlama yoluna, yani o seçenekleri paragrafla eşleştirme yoluna gidebilirsiniz. Emin olun bu çok daha kısa sürecektir. Böylece her seçenekte paragrafı tekrar tekrar okuma zahmetine de girmemiş olursunuz. Umarım dersimiz sizler için faydalı olmuştur. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca destek olmak adına kanala abone olursanız çok memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.